Bilmek sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde verilen anlamlarının herhangi biriyle kullanılmamıştır? Eşleştirmelerimizi yaptığımızda doğru cevabımız C seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmamıştır? Doğru cevabımız B seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi bu atasözlerinden herhangi biri değildir? Birlik ve beraberlik çok önemli kavramlardır. Geçmişten günümüze kadar gelen bu kavramlar bir toplum için olmazsa olmazlardandır. Dilimizde bu kavramları çağrıştıran atasözleri vardır. A seçeneğinde komşu komşunun külüne muhtaçtır atasözü, birlik ve beraberlikle ilgili bir atasözü değildir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Buna göre takımımız bu haftada farklı bir skorla mağlup oldu cümlesindeki örtülü anlam aşağıdakilerden hangisidir? Takımımız geçen haftada farklı bir skorla mağlup olmuştu ifadesi örtük anlamıdır. Doğru cevabımız A seçeneği. Bu parçanın konusu aşağıdakilerden hangisidir? Yukarıdaki metnimizde kalaylama işleminden bahsedilmektedir. Doğru cevabımız kalaylama işleminin aşamaları olan C seçeneğidir. Bu metinde hikaye unsurlarından hangisine yer verilmemiştir? Metnimizde zaman unsuruna yer verilmemiştir. Doğru cevabımız C seçeneği. Bu metinle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Kemalettin Tuğcu bilindik bir yazar olmasına rağmen hayat hikayesi pek bilinmemektedir ifadesine ulaşabiliriz. Doğru cevabımız D seçeneği. Bu metnin ana fikri aşağıdakilerden hangisidir? Bir yazarın çevresinden beslenmesi hayal gücüne göre fazla olmalıdır ifadesi metnimizin ana fikridir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yay ayraçla belirtilen yere noktalı virgülün getirilmesi uygundur? Sevgiyi, saygıyı unuttuk, yalanı, kötülüğü alışkanlık haline getirdik ifadesinde arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için noktalı virgülü koymamız doğru olur. Doğru cevabımız A seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik zamanlı fiil kullanılmamıştır? Öğretmenlerimizin haklarını hiçbir zaman ödeyemeyeceğimizi anladık cümlesinde ek fiil olmadığından dolayı birleşik zamanlı fiil kullanılmamıştır. Doğru cevabımız D seçeneği.
Verilen bilgilere göre Selin'in kalabileceği odaların numaraları aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? 505 nolu odada bir arıza olduğu için bu oda kullanıma kapalıdır. Sevilay 506 nolu odada kalacaktır. Selin'in odasından sonraki oda boş kalacaktır ama kullanıma açıktır. Nergis ve Pınar yan yana odalarda kalacaktır. Nergis ve Pınar'ın yan yana kalabileceği odalar Selin'in kaldığı odaya bağlıdır. Selin 501 nolu odada kalabilir. Selin 503 nolu odada kalabilir. Doğru cevabımız C seçeneği. Selin 501 veya 503 nolu odalarda kalabilecektir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Verilen grafikte 3 farklı yerin bir günlük konaklama fiyatları en yüksek, en düşük ve ortalama olarak verilmiştir. Kuşadası'ndaki ortalama fiyat Çeşme'deki en düşük fiyatla aynıdır ifadesi yanlış bir ifadedir. Doğru cevabımız A seçeneği.